Ne anlamadım tekrardan?
Evet, evet.
Çocuk çok kötü yani. Çocuğun hemen sağlıklı bir şekilde el işlem yapılması lazım.
Evet.
Çocuk çok perişan.
Ana kurban olaydım.
Çocuğu annesi evine bırakmış. Zaten böyle şüphelerimiz vardı. Sürekli ağlıyordu. Çocuk düşüyor, ağlıyor, haber veriyorduk ama ne olduğunu bilmiyorduk. En son evi boşaltmasını istedik biz kendisinden. Fakat şu anda evdeki içler acısı durumu görünce biz şaşırdık, ne olduğunu da bilmiyoruz.
Evet, kameralar gelsin, kameralar.
Evet.
Komşular çocuğun sesinden dolayı beni aradılar. Ben yöneticiyim. Geldik, yan komşudan giriş yaptık. Balkondan atlayarak girdik. Çocuk içeride yerde yatar vaziyette. Altı çıplak.
Evet.
Ve ev çok perişan. Çöp ev olmuş. Annesi de burada yakında bir pansiyonda sevgilisiyle berabermiş. 1 yaşında.
1,5 yaşına yakın.
Yok aşkım yok.
Efendim? Yok yok yok, istismar yok.
Yok herhalde.
Anne tek yaşıyor burada da çocuğunu perişan bırakmış.
Ama çocuk yarım kilo getirmiyor, getiremiyor, getiremiyor.
Yok aşkım yok. Ah.
Çocuk yürüyemiyor ki. Ölmüş.
Resmini çekiyorum ya.
Gel dayak yemeye gelecek. Ben bıraksam da Filiz abla bırakmaz ki onu.